Sevgili yükselen balıklar, Kasım ayını konuşuyoruz. Bakalım nasıl bir gündem var. Çok yoğun bir akrep enerjisi var. Güneş, Venüs, Merkür 9. evinizde. Demek ki hayat bakışınız, felsefeleriniz, tanrı görüşünüz, yurt dışı konular, üniversite ve akademik konular oldukça yoğun bir şekilde. Belki orada bazı krizler var. Çünkü akrep zamanında bir kriz vardır, bir dönüşüm vardır. Belki inançlarınız değişiyor. Belki yurt dışında gidip gelmekle alakalı ya da seyahatlerle alakalı bazı dönüşümler, bazı değişimler var. Ve orada belki medyada halka bir şey söylemekle alakalı bazı durumlar var ya da eşin akrabalarıyla alakalı konular oldukça gündeminizde olabilir. 8 Kasım'da Boğa burcunda bir ay tutulması var. Bu 2022'nin son tutulması ve burada aynı zamanda ay tutulması bir dolunay. Ve siz bunu 3-9 hattı dediğimiz eğitim hattı, felsefeler, inançlar ve yakın çevre ve uzaklarla alakalı, seyahatlerle alakalı konularda yaşayacaksınız. Bu tutulmada bir Satürn'ün kare açısı var bu tutulmaya. Bu da biraz gerginlik ve aslında bu alanlardaki, hayatınızdaki bu alanlardaki çekişmenin, denge arayışının, çünkü unutmayın ki ay tutulması aynı zamanda bir dolunay ve dolunaylarda daima bir çekişme vardır. Bir denge arayışı vardır. Güneş ay karşıtlığından bahsediyoruz. Demek ki orada bir hasat var, bir karar var. Ama orada bu enerjinin, yani bu gergin enerjinin boşalacağı motivasyon, itici güç ya da stres kaynağı olarak da çıkabilir. Dışa vurulacağı alan Satürn. Ve Satürn Kova'da çok çok kuvvetli. Satürn de sizin 12. evinizde. Zaten siz en derin korkularınızla, belki kimseyle paylaşamadığınız alanlarınızla alakalı çok büyük yeniden yapılandırmalar yaşıyorsunuz. Belki bu hayat alanında tezahür ettiremediğiniz konularla alakalı içsel bir hesaplaşma var. Hem karmik bir hesaplaşma, hem ruhsal bir hesaplaşma ve adeta yeniden yapılanma enerjisi var. Dolayısıyla burada fikirlerinizle alakalı, inançlarınızla alakalı bazı sorgulamalar. Çünkü Güney Ay düğümü sizin 9. evinizde. Orada belki hayatınızla ilgili, bugüne kadar inançlarınızla alakalı, bugüne kadar edindiğiniz tecrübelerinizle alakalı çoğu konuda yo, bugüne kadar böyle düşünmüşüm ben ama hayır böyle değilmiş. Daha başka bir düşünme şekli, daha farklı bir gerçeklik de var diyebilirsiniz.
Belki orada hayatınızdan bazı kadınlar, bazı eril figürler, özellikle kardeşlerle alakalı ya da eşin akrabalarıyla ilgili konularda bazı mesafeler, bazı uzaklaşmalar olabilir. Ya siz gönüllü olarak onlarla aranıza mesafe koyarsınız ya da onlar sizden uzaklaşır. Zaten yakın çevreyle alakalı çok sizi sıra dışı insanlar belki hayatınıza girdi. Belki sıra dışı eğitimler alıyorsunuz. Belki zaman ötesinde orada Uranüs var. Farklı düşünme şekilleri, belki biraz isyankar, belki orada daha uyanan ve itiraz eden davranış şekilleri ve farklı insanlar belki hayatınıza geldi. Bütün hepsi bunların sizi sorgulattırıyor. Çünkü Güney Ay düğümü 9. evde, demek ki sizin inançlarınızla alakalı bazı sorgulamalar devrede oluyor. Ve burada bu ay tutulmasında bunun motivasyonu, stres kaynağı ve itici gücü de 12. eviniz. Demek ki size karmik alandan ya da kontrol dışı bir alandan bir bilgi gelecek ve size orada bu fikirlerinizle alakalı, bu yakın çevreniz, akrabalarınız, işte kardeşleriniz, kuzenlerinizle alakalı konularda bazı iyileştirmeler ya da bazı sonlanmalar, bazı tamamlanmalar olabilir. Belki bazı erkek ve kadın figürlerle sorunlar, baskılar, dediğim gibi tüm korkularınız, gizli kalmış konular tek tek açığa çıkıyor olacak. Burada Jüpiter balıkta size destek olur diye düşünüyorum. Çünkü birinci evinizde Jüpiter var. Dolayısıyla orada iki türlü enerji var. Ne olur onlara dikkat edin. Birincisi, Jüpiter birinci evinizde size bir iyimserlik, 20 Aralık'a kadar olacak bu. Bir her şey mümkün enerjisi verir ama ne olur abartıya kaçmayın. İkincisi, ne varsa o büyüyecektir. Yani siz eğer kendinizi yetersiz, siz eğer kendinizi negatif hissediyorsanız Jüpiter onları büyütecektir. Üçüncüsü de kilo alımına dikkat edin. Çünkü birinci ev her zaman bedeni anlatır. Demek ki bedeninizle alakalı büyüme, genişleme olabilir. Ne olur sağlığınıza, bedeninize, beslenmenize dikkat edin. Bir taraftan da Mars ikizlerde retro harekette. O konuda bir canlı yayın açmıştım. Sayfama onu yükledim. Arzu ederseniz bakarsınız. Şimdi bu Mars retrosu hepimizi aslında iletişimde biraz tıkadı. Ve gökyüzünde çok fazla su enerjisi var. Zaten hassasiyet var herkeste. Duygusallık var, işte manipülasyon var. O öyle yaptı, bu böyle yaptı, krizler, neden böyle derinleşme gibi gibi. Bir de Mars ikizlerde çok rahat iletişim akmıyor. Kendimizi çok rahat ifade edemiyoruz. Ve siz bunu dördüncü evde misafir ediyorsunuz. Uzun süre orada kalacak. Evde mücadele, evde münakaşa, evde tutku kavga döngülerine karşı ne olur temkinli olun. Ya da belki bir taşınma konusu ya da evde bir aksiyon var, bir hareket var, bir efor var. Ne olur temkinli olun, sağlığınıza dikkat edin. Ya da burası babanızın kökleri, yani geldiğiniz ev ve kendi kurduğunuz ev. Belki babanızın eviyle alakalı, köklerinizle alakalı bazı şeyleri eşeliyorsunuz, kazıyorsunuz oraları, bakıyorsunuz orada ne var ya da kendi evinizi sorguluyorsunuz. Yani ben bir ev kurdum, bir yuva kurdum ama burada neler var diye bakıyorsunuz. Hepsi mümkün. Her senaryo mümkün. Ben 16 Kasım, 17 Kasım'dan sonra rahatlayacağımızı düşünüyorum açıkçası. Çünkü Venüs yaya giriyor, Merkür yaya giriyor. Demek ki artık bu kadar su hepimizi yıprattı. Duygular, sezgiler okey ama bir taraftan da çok yoğun enerjiler var. Şimdi bu ateş enerjisi bize yaşam gücü, motivasyon, heves ve itici güç verecek. Siz bunu 10. evinizde yaşayacaksınız. Yani meslek kariyerde görünür olmak, meslek kariyerde şanslar devrede olacak. Annenizin hayatı, annelikle alakalı güzel şanslar. Belki dediğim gibi söyleyecek şeyiniz olacak. Toplum önünde söyleyecek, afirme edecek bir şeyleriniz olacak. Çok meşgul olabilirsiniz. İki iş birden yapabilirsiniz gibi gibi. Ve orada çok meşgul olacağınız bir dönem ama iyimser enerjiler var orada. 22 Kasım'da da Güneş Yay burcuna geliyor. 10. evinize gelen Güneş'le artık meslek kariyerde parlayacaksınız. Görünür olacaksınız. Dediğim gibi liderlik ve ego problemlerine dikkat. Yayda fanatik söylemler çok kolay olur. Dolayısıyla fanatik söylemlere ve iyimserlik enerjisi varken hani bunu da abartmamaya dikkat edin. Çok risk enerjisine karşı da temkinli olun. Hani toplumun karşısına görünür olmak güzel. Meslek kariyerde iyileşmeler güzel ama abartılı davranışlara, hak, hukuk, adalet ve inançlar konusunda abartılı söylemlere karşı ne olur dikkat edin. Mars çünkü retroda, ikizlerde iletişim için çok çok kolay akan bir zaman değil. 24 Kasım'da da Yay burcunda bir yeni ayla ayı kapatıyor olacağız. Bir yenilik, meslekte, kariyerde bir yenilik enerjisi var. Orada statünüzle alakalı bir yenilik, bu evlilik olabilir, boşanma olabilir, annelik olabilir, annenizin hayatıyla alakalı bir yenilik olabilir. Her ne oluyorsa daha iyimser, daha canlı ve daha hevesli bir enerji hakim olacak diye düşünüyorum. Umarım hepinize çok güzel bir Kasım ayı olur. Sevgiler.